Herkese yepyeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, köpük sabun ile bir slime yapacağım. Bu, e, bu köpük sabunun arkadaşlar e, slime'da pofuduk slime etkisini yaratacağını düşünüyorum. E, köpük sabunu aldım. Zaten daha yeni aldım. Hatta bugün birkaç bir saat falan önce aldım. O zaman hazırsanız hemen başlayalım. Malzemelerimi sayayım ben. E, su bazlı tutkalım var. Ben önceden döktüm. Şöyle. Kasemle. Kase, kaşığım, normal çeşme suyu, akrilik boyalarım, kürdan böyle <laughs> uçuşa geçti şu an o. Evet, kürdan. Belki lazım olur diye ve kaşık yine. Ben kaşık bulunduruyorum ve peçetelerim. Bu kadar arkadaşlar. Hazırsanız hemen e, başlayalım. Ben ilk başta birazcık su dökmek istiyorum. Ya da ilk başta köpük sabunu mu döksem? Neyse birazcık suyu dökeyim. Öyle. Su çok fazla dökmeyeceğim. Döktüm. Yakın çekim alayım, alayım görmeniz için. Şimdi karıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Birazcık daha dökeyim ben. Karıştırıyorum güzelce. Evet arkadaşlar. Şimdi ise köpük sabunumu ekleyeceğim. En sonunda rengimi renk koyacağım. Şöyle birazcık çalkalayalım. Ki daha güzel şey olsun. Evet, çalkaladım birazcık. Şimdi koyuyorum köpük sabunu. Evet, bayağı bir koydum gördüğünüz üzere. Şimdi karıştırıyorum. Pofuduk slime olacak arkadaşlar bu bence. Baksanıza, çünkü öyle duruyor. Karıştırıyorum. Güzelce. Arkadaşlar bu arada çok güzel kokuyor. Ben bunu e, BİM'e geldi bugün. E, e, işte yaklaşık üç liraya falan almıştım arkadaşlar. üç lira. iki tane aldım. Çok güzel kokuyor bu arada. Bugün geldi bunlar BİM'e. Siz de alabilirsiniz. Evet, güzelce ne?
Karıştı. Şimdi ise renk ekleyeceğim arkadaşlar. Ben istediğim rengi oluşturup geliyorum. Evet arkadaşlar, çok uzun uğraşlar sonucunda böyle değişik, siz kameradan böyle daha çok yeşil gibi görüyorsunuz ama birazcık yağ yeşiline kaçan bir ton elde etmeye çalıştım ama tabii ki de elde edemedim arkadaşlar. Çünkü şu sarı renk, şu sarı renk arkadaşlar böyle kurumuş. Karıştırıyorum karıştırıyorum arkadaşlar, renk geçmiyor yani. Şu, yani o yüzden sarı, şu toprak rengiyle elde etmeye çalıştım ama bu da sarı işlevini görmedi çok fazla. O yüzden yapamadım çok fazla istediğim rengi. Böyle. Arkadaşlar bu arada ben borakslı su tabii ki de var. Malzemelerde onu saymayı unuttum. Evet arkadaşlar. Şimdi borakslı suyumu ekleyeceğim. Bakayım, unuttuğum bir şey yok herhalde, değil mi? Evet. Şimdi borakslı suyumu ekleyeceğim. Azar azar ekliyorum. Yani çok fazla azar olmadı aslında ama. Zaten hemen o kıvam alacaktır. Bu kaşık arkadaşlar çok iyi ya. Nedense böyle çok uzun, çok güzel slime yap yapıyorum ben bu kaşıkla. Bu sıralar arkadaşlar slime videolarına çok fazla yoğunlaştım. Biliyorum yani. Ama ne video çekeceğimi hiç bulamıyorum arkadaşlar. Siz istek video yazarsanız iyi olur. Evet arkadaşlar, kıvam alıyor. Aşamada birazcık güç istiyor tabii. Şurayı kaldırıyorum arkadaşlar çünkü karıştırma aşamasında tabii ki de peçetenin üstüne dökülebilir. Dökülmesini istemiyorum peçetenin üzerine. O zaman da ne kadar dökülürse o kadar peçetenin üstünde kalır, bir daha çıkaramayız. Ya içinde çok azıcık yeşil parçaları kalmış arkadaşlar. Evet. Pofuduk oldu galiba arkadaşlar bu, bu arada söyleyeyim bunu da. Arkadaşlar tutkalın markasını da söyleyeyim. Tabii ki de Let's, Let's markam. Benim arkadaşlar büyük hani Let's marka tutkalım vardı ya, o bit, bitti. Hepsini boşalttım geriye kalanı. Tekrardan alacağım ondan arkadaşlar. Şimdi birazcık daha borakslı su istiyor bu. Koyayım. Tekrardan karıştırıyorum tabii ki de. Evet. Kenarlara. Şu kabın içine gel dökeyim.
Evet arkadaşlar. Slime'ım oldu sayılır yani. Olmuştur herhalde. Şimdi elimi yağlıyorum. Tabii ki de borakslıyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, çok tatlı pufuduk olmuş. Siz de bu şekilde arkadaşlar, eğer babanız tıraş köpüğünü kullanmasına izin vermiyorsa, durun. Dur, kuramadım cümleyi. Eğer babanız tıraş köpüğünü kullanmanıza izin vermiyorsa slime yapmak için, siz de böyle ya sıvı sabunla çok fazla karıştırarak ya da böyle köpük sabunla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Zaten köpük sabunla uygun. Uygun yani, üç lira bir şey. Azıcık daha koydum. Şu kaşıktakileri de alalım. Evet arkadaşlar, böyle bir slime oldu. Azıcık da elime süreceğim. Arkadaşlar parmak aralarımı, aralarımı da e, boraksla gezdiriyorum. Çünkü parmak aralarıma çok fazla yapışıyor. Yapışır yani. Evet, gördüğünüz üzere birazcık büyük bir slime oldu yani. Bakın arkadaşlar, sarılara bakın. Şurada sarı parçaları vardı az önce. Karışmıyor, karışmıyor arkadaş onunla. Çünkü sarı kurumuş. Bakın şuralarda falan. Siz zaten arkadaşlar slime'ınızla oynadıkça o kıvama gelecektir. Ya çok güzel oldu arkadaşlar. Ya çok istiyordum ya yeşili slime yapmayı ama olmadı maalesef ki. Mürdüm yeşili böyle. Ama galiba benim karıştırmada yanlışım var. Bence ilk başta koyu yeşil koyup ondan sonra şunu falan koyacaktım veya sarı. Ama ben ilk başta açık yeşil koydum. Açık yeşille olmadı herhalde. Her neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar ve e, eğer e, slime hakkında böyle sorularınız varsa, slime yapımı hakkında slime soru cevap videomu yazın arkadaşlar. Cevaplarım. Kanalıma abone olmayı, like unutmayın arkadaşlar. Ayrıca kardeş kanalım Night Rose'a da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Takipte kalın arkadaşlar. Güle güle.